Ortam biraz sıcak. Benden önce konuşan arkadaşlara, ev hanımından esnafa kadar, dernek başkanına kadar, genç işsiz arkadaşıma kadar herkese yürekten teşekkür ederim. Acılarını, dertlerini dile getirdikleri için. Birkaç konuda düşüncelerimi açıklayacağım. Birkaç temel konuda. Birincisi şu. Büyük acılar yaşadınız. Buraya beşinci kezdir geliyorum. Her bir depreme maruz kalan, yakınlarını, yakınlarını kaybeden herkese yeniden başsağlığı diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Herkesi ama herkesi yürekten kucaklıyorum. İki konuda, iki konuda, iki konuda düşüncelerimi aktarmak isterim. Bunlardan birincisi, evleri yıkılan, iş yerleri yıkılan, ahırı yıkılan herkesin ama herkesin evini, iş yerini, ahırını yapacağız. Beş kuruş almadan bu binaları, daireleri, iş yerlerini teslim edeceğiz. Bu konuda bütün, bütün çalışmalarımız büyük ölçüde tamamlanmış durumda. Beş yıl ödemesiz, yirmi yıl vadeli, çok düşük faizle uluslararası kredilerde bulunmuş vaziyette, sözleşmeler yapılmış vaziyette. Hiç kimse endişe etmesin. Söz verdi mi mutlaka ama mutlaka yapacağım. Nokta. İki, depremle ilgili ikinci konu. Bölgenin Ada, Adıyaman'dan başlayarak Adıyaman, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, depreme maruz kalan bölgelerde Osmaniye, Adana, Hatay, bütün bu bölgelerin yeni bir üretim üssü olması için ayrıca çaba harcayacağız. Yeni bir üretim üssü. Çünkü bir milyona yakın konut yapılacak. Yani inşaat, yani bağımsız bölüm yapılacak. Bir milyon, beş kapı olsa beş milyon, beş tane musluk olsa beş milyon musluk üretilecek demektir. Bunların tamamını bu bölgede yapacağız. Fabrikalar bu bölgelerde kurulacak ve üretim bu bölgelerde olacak. Bu bölgelerden malzemeler alınacak ve o malzemelerle bu bölgelerde binalar, iş yerleri, her şey bu bölgede üretilecek ve bu bölge kazanacak. Bu bölgede istihdam yaratacağız.
Yaralar sarıldıktan sonra da bu bölge aynı zamanda Akdeniz'in, Orta Doğu'nun ve Afrika'nın en büyük üretim bölgelerinden birisine dönüşecek. Bunu hafızanızın bir yerine yazın, göreceksiniz. Bütün bunlar yapıldığında, yapıldığında depreme dayanıklı evlerde oturacaksınız. İşsizlik sorunu son bulacak. İhracat merkezi olacak bu bölgelerin tamamı ve Türkiye üretecek, Türkiye kazanacak. Herkes üretecek, herkes kazanacak. Her alın terinin değeri olacak. İkinci konu. İkinci konu. Sığınmacılar. Bu konuda büyük şikayetler var biliyorum. Sadece sanmayın bu şikayet sadece Hatay'da. Türkiye'de seksen bir il var. seksen bir ilin tamamında da aynı şikayetler var. İktidar sahipleri diyorlar ki biz sığınmacıları göndermeyeceğiz. Önümüzdeki seçim bu bağlamda önemlidir. Elini vicdanına koyan, elini vicdanına koyan ve gerçekten de sığınmacıların ırkçılık yapılmadan kendi ülkelerine gönderilmelerini sağlayan projemiz hazır. Bu konuda liderler karar verdik. En geç iki yıl içinde herkesi kendi ülkelerine göndereceğiz. En geç iki yıl içinde. Bu konuda siyasi partilerin liderleri olarak, yani Millet İttifakı olarak anlaştık. Bu konuda görüşlerimizi ortak mutabakat metnine yazdık. Ortak mutabakat metnindeki kurallara, ilkelere aynı uyacağız, aynı şekilde uyacağız ve bunları kendi ülkelerine yolcu edeceğiz. Şunu da ifade edeyim. Geri kabul anlaşması yaptılar. Yani Türkiye'yi bir anlamda sığınmacı deposu haline getirdiler. Asla ve asla Türkiye'yi bir sığınmacı deposu yapmayacağız ve Türkiye'yi buradan kesinlikle çıkaracağız. Suriye ile de barışı sağlayacağız. Suriyeli kardeşlerimiz hafta sonu isterlerse Türkiye'ye gelebilirler, düğünlerini yapabilirler, eğlenebilirler ama kendi ülkelerinde huzur içinde yaşamalarını isteriz. Türkiye'yi bölgenin en büyük üretim üssü yapacağız ve Türkiye bütün bölgenin ve Orta Doğu'nun da aynı zamanda güvencesi olacak. Barışın, sevginin, dostluğun güvencesi olacak. Bunu da yapacağız.
Bir arkadaşımız dedi ki, kısaca bir düşüncemi daha ifade edeyim. Öteden beri, yani düşündüğümden beri, yani siyasete girmediğimden beri, terörü her yerde ve her ortamda bir insanlık suçu olarak ifade ettim. Kim teröre destek veriyorsa, kim teröristlerle yan yana duruyorsa, kim onların musluğuna su taşıyorsa Allah bin belasını versin. Değerli arkadaşlarım, terör nereden gelirse gelsin, nasıl gelirse gelsin hepimizin ortak mücadele etmesi lazım. Beni derinden üzen olay şu. Beni derin, bu konuyu lütfen ama lütfen sessiz dinleyin. Sessiz. Bu konuyu sessiz dinleyin. Siyaset ahlak işidir. Ahlaklı adamların siyaset yapması lazım. Siyaset rakibine elbette ki sert sözler söyleyebilir. Buna da saygı duyarım. Birbirimizi eleştirebiliriz. Buna da saygı duyarım. Ama siyaset rakibine iftira atmak, rakibine kumpas kurmak değildir. Allah bizi kumpasçılardan, Allah bizi sahtekarlardan korusun. Sahtekarlık yapan adamlar, sahtekarlık yapandan Cumhurbaşkanı olmaz. Dolayısıyla bizim, bizim ahlaki değerler üzerine siyaset yapmamız lazım. Ahlaki değerler üzerine siyaset yapılmıyorsa bir sorunumuz var demektir. Daha düne kadar bizim terör örgütleriyle işbirliği yaptığımızı söylediler. Bununla ilgili sahte videolar hazırladılar. Ve dün televizyona çıkan, televizyona çıkan kişi evet montajlı, montajlı, montajlı görseller yaptıklarını ve bunu vatandaşlarla kullandıklarını, onlara anlattıklarını ifade ettiler. Allah'a sığınıyorum, Allah'a. Allah'a sığınıyorum. Haksızlık karşısında, iftira karşısında Allah'a sığınıyorum. Rahmetli babam derdi ki, oğlum sen doğrudur, eğri belasını bulur diye. Samimi söylüyorum, her yerde, her ortamda, hiçbir ayrım yapmadan bütün vatandaşlarımı kucakladım. Her türlü iftiraya maruz kaldım. Her türlü saldırıya maruz kaldım. Linçlere maruz kaldım. Ama bu ülkenin güzel insanlarını her zaman kucakladım. Her zaman sizinle beraber oldum. Hiçbir ayrım yapmadım. Hiçbir ayrım da yapmayacağım.
Size söz veriyorum. seksen beş milyona söz veriyorum. seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım ve seksen beş milyonu kucaklayacağım. Söz veriyorum. Elbette ki, elbette ki birleşe birleşe kazanacağız. Bu ülke bizim ülkemiz. Çok güzel bir ülkemiz var. Ülkemizde huzur içinde yaşamak isteriz. Ülkemizde beraber yaşamak isteriz. Ülkemizde birisinin bir derdi varsa o derdi paylaşmak isteriz. Kimsenin, kimsenin, kimsenin ayağına basmak istemeyiz. Kimsenin aleyhine kötü bir söz söylemek istemeyiz. Dolayısıyla yeni bir siyaset anlayışına, ahlak ve erdem üzerine inşa edilmiş bir siyaset anlayışına ihtiyacımız var. Rakibimiz olabilir ama rakibimizle ilgili eleştiri yaparız ama rakibe kumpas kurmayız. Rakibe arka kapıdan gidip de onun aleyhine olmayan olayları olmuş gibi de göstermeyiz ve böyle de sunmayız. Çünkü biz ahlaklı ve erdemli insanlarız. Ahlaktan ve erdemden yoksun insanların devletin tepelerinde işi yoktur. Bunu da bilmenizi isterim. Şuradan bir konuya daha değinip ifade edeyim. Bakınız, Amik Ovası dünyanın en verimli ovalarından birisi. Hububat toplanmaya başladı. Ağır ağır toplanacak ama hala hububatla ilgili taban fiyat açıklanmadı. Buradan açık ve net çağrı yapıyorum iktidara. Neden bu fiyatı açıklamıyorsunuz? Neden? Açıklamazlarsa söz veriyor, açıklamazlarsa yarın ben açıklayacağım. Bizim öngördüğümüz düzende buğday için taban fiyatımız budur diye açıklayacağım. Şimdi çağrı yapıyorum. Seçim sonunu değil, şimdiden açıklayın. Belediyelerimiz, belediyelerimiz bu bölgede, bu bölgede ve depremin yaşandığı bütün bölgelerde vatandaşa hizmet etti. Hiçbir ayrımcılık yapmadı. Hiçbir ayrımcılığı asla aklının ucundan bile geçirmedi. Ben hepinizin huzurunda bütün belediye başkanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki onlar var ve iyi ki onlar sizlere hizmet ediyorlar. Hepinize tekrar en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sandığa gitmeyi unutmayın. Sandığa gitmeyi unutmayın. Oy kullanmayı unutmayın. Vatanseverliğinizi unutmayın. Vatanseverlik oy kullanmaktır. Vatan